Evet, merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sınavın yaklaştığı şu dönemde TYT ve AYT, ÖABT sınavları için soru yaklaşımlarımızda sizlerle yine beraberiz. Bu videomuzda sistem ağırlıklı sorular, benzer sorular, sınavda çıkmış ve çıkabilecek ihtimali olan sorularla çözümlere başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz şu. Sindirim sistemi sorusu. İnsanda sindirim sisteminde gerçekleşen bazı kimyasal tepkimeler verilmiş. Bu tepkimelerde gerçekleştiren enzimlerden hangilerini ince bağırsak, duodenum dediğimiz bezler tarafından salgılanır? Bakın, maltozu glikoz artı glikoza dönüştürmüşüz. Buradaki enzimimiz maltaz enzimi ince bağırsak tarafından üretilir. Peptit aminoasite dönüştürmüş aminopeptidaz ya da erepsin dediğimiz bir enzimdir. Bu da ince bağırsak tarafından üretilir. Yağları yağ asitine dönüştürmüşüz. Görev yapan enzimimiz lipazdır. Pankreas tarafından üretilir. O halde bu olmayacak. Nişastayı maltoz ve dekstrine parçalamış arkadaşlar. Bu reaksiyonda görev yapan enzimimiz amilazdır. Nişasta polisakkarit disakkarite dönüşmüş, ağızda gerçekleşir. O halde 1 ve 2 ince bağırsakta gerçekleşen reaksiyonumuzdur. Evet, güzel bir soru. Memeli kanının oksijen taşıma kapasitesi balık, kurbağa, kuş, sürüngenlere oranla daha fazladır. Yani omurgalılar içerisinde memelilerin oksijen tutma potansiyeli daha yüksektir. Özelliklerinden hangileriyle ilgili değildir demiş arkadaşlar. Bakın, hem sistem sorusu hem sınıflandırma sorusu. ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tarzı. Solunum ve dolaşım sistemlerin bağlantılı olması. Hepsinde solunum ve dolaşım bağlantılı. O zaman bununla ilgili değil. Kana kırmızı rengi veren hemoglobinin bulunması. Bütün omurgalılarda bu özellik ortaktır arkadaşlar. Hemoglobin bulundurma. Akciğer solunumu kuş ve sürüngenlerde ortak. Dolayısıyla bu da değil. Ama al yuvarlarında çekirdek ve organellerin bulunmaması bu bir avantajdır. Bununla izah edilebilir. Ama bana hangileriyle izah edilemez demiş. O halde 1, 2, 3 diyoruz. Yine güzel bir soru. Memelilerde al yuvar içinde gerçekleşen reaksiyonlardan hangileri bu olayın al yuvar akciğerlerinde, akciğer kılcallarında olduğunu gösterir? Arkadaşlar, gazların taşınması difüzyon ilkesiyle olur. Bir gaz nerede fazlaysa orada tepkimeye girer. Nerede azsa orada tepkimeden ayrılır. Dolayısıyla karbondioksit ve oksijen tepkimeye girmiş. <clears throat> Bu olay doku kılcallarındadır. Hemoglobinle oksijen tepkimeye girmiş. Bu olay alveol kılcallarındadır.
Hemoglobin, bir hidrojenle bikarbonat iyonları tepkimeye girmiş. Arkadaşlar bu da yine akciğer kılcallarındadır. O halde 2 ve 3 akciğer kılcallarında gerçekleşecek. Malumunuz gündemimizde koronavirüs var. Virüsler 1,5 yıldır gündemimizi işgal ediyor. Onun için virüslerle alakalı soru gelebilir mi? Elbette ki gelebilir. Yukarıdaki verilenlerden hangileri virüslerin canlılara benzeyen özelliklerindendir? Yani biz virüslere hangi özelliğiyle canlı diyebiliriz? Mutasyon geçirmesi virüslerin canlı olduğunu gösterir. Enzim bulundurma virüslerin kendine ait enzimleri yoktur ama bir önceki canlıdan girerken kuyruk kısmında hücre zarını eritecek enzimi kuyruk kısmında bulundurur ve onu kullanabilir. O halde bunu dahil edebiliriz. Dış ortamda kristalleşmesi cansız olduğunu gösterir. Canlı içinde çoğalması canlı olduğunu gösterir. Ben bir madde daha ilave edeyim arkadaşlar. Nükleik asitlerden bir tanesini bulundurması canlı olduğunu gösterir. Canlı içinde ATP'yi kullanması, çoğalması canlı olduğunu ne yapar? Gösterir. Evet, ÖSYM'nin çok sıklıkla sorduğu bir soru. Uzun uzun bir koşucu tamamlanmış bir kişide, uzun bir koşuyu tamamlamış bir kişide sistemlerin çalışmaları hangi sıraya göre? Sistemler hangi sıraya göre çalışır? Arkadaşlar, önce kas sistemi hareket eder. Kas sisteminden sonra dolaşım hızlanır. Yani önce kaslar, sonra dolaşım, sonra nedir? Solunum. İzlediğimiz sıra budur. Kaslar, dolaşım, solunum. Ardından da bir tane daha ilave edecek olursak boşaltım deriz. Tekrar yapmış olduk. Yarım ay kapakçıkları açıkken gerçekleşecek olaylarla ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Yarım ay kapakçıkları açıkken demek ki kan ne yapıyor arkadaşlar? Yukarıdan aşağı doluyor. Kulakçıklar kısılıdır. İkili ve üçlü kapakçıklar açıktır. Alt ve üst ana toplar damar kalbe kan getirmektedir. Dolayısıyla kulakçıklar gevşemiş, şu yarım ay kapakçıkları kapanmış. Kan sağ ve sola ne yapıyor? Doluyor. Dolayısıyla üst ve alt ana toplar damardan kalp kanla doluyor demektir. Malumunuz sağ tarafta üçlü triküspit, sol tarafta ikili biküspit şeylerimiz var, kapakçıklarımız var. Bunlar kapanıyor, kulakçıklar gevşediği zaman kan da buralara ne yapıyor? Doluyor. Evet, güzel bir soru. Yukarıda verilen biyokimyasal moleküllerden hangileri pankreastan 12 parmak bağırsağına açılan kanal içerisinde bulunmaz? Yani diyor ki hangisi Wirsung kanalında yoktur diyor. Lipaz vardır. Sekretin, insülin arkadaşlar bunlar hormondur. Aman dikkat, aman dikkat.
Arkadaşlar hormonlar kan yoluyla taşınır. Dolayısıyla kanalda bunlar ne yapmaz? Bulunmaz. Amilaz bulunur. Ay çok güzel bir soru olmuş. Ama tripsin bulunur mu acaba? Tripsin bulunmaz. Tripsinojen bulunur. Tripsin olarak ne yapmaz? Bulunmaz. Çok harika bir soru olmuş. O halde 2, 3, 4 bulunmayacak. <clears throat> Evet. İnsanda ince bağırsakta hidroliz tepkimeleri sonlandıktan sonra aynı zamanda sindirim ürünleri burada ne yapılacak? Emilimleri tamamlanacak. Organ olarak diyor önemlidir. Karbonhidrat, yağ, protein besinlere ait yapı taşları. Burada ince bağırsak virüslerin emilir ve kan ve lenf yoluyla taşınır. Buna göre 3 farklı besin grubunun kan yoluyla dolaşıma katılanlar aşağı hangisi de doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar kan kılcallarıyla alınan moleküllerimiz bakın glikoz, amino asit, B ve C vitamini, lenf sistemiyle taşınanlar yağ asidi, gliserol ve adek vitaminleri. Bunlar lenfle taşınıyor. B, C, A, B, C, glikoz, amino asit bunlar da lenfle ne yapılıyor? Kan kılcallarıyla taşınıyor. Glikoz, amino asit, B ve C kan kılcallarıyla, yağ asidi, gliserol, adekse bunlar şurayı siliyorum. Bunlarsa neyle? Lenf kılcalları. Bakın şurada varmış. Bunlar neyle? Lenf kılcallarıyla taşınıyor. Evet, sindirim ağırlıklı bir test oldu. ÖSYM de sindirimden çok soru soruyor arkadaşlar. Onun için bu test oldukça önemli. Geçiyorum. Evet, güzel bir soru geliyor yine arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi balıkların suda oksijenden maksimum oranda yararlanmalarını sağlayan bir adaptasyondur? ÖSYM amcamız 2011 yılında ve 2015 yılında buna benzer soruyu sordu. Aradan baya bir zaman geçti. Baya da sorulmuyor. Gelebilir mi? Evet, gelebilir. Balıklar için bir adaptasyondur. Balıklar sudaki oksijenden maksimum oranda faydalanmasının sebebi solungaçlarda kanın akışıyla suyun akışı birbirine ters olduğu için gazların difüzyonu maksimum hızlı olur. Balık için solunumda bu bir adaptasyondur. Oldukça önemlidir. Aynı zamanda balıklarda küçük kan dolaşımı yoktur. Bu da oldukça önemlidir. Evet, boşaltım sorusu geliyor. Harika bir soru. ADH hormonu idrarın çıkışını ve idrarda su miktarını azaltmaya yönelik bir hormon. Kanın ozmotik basıncının yükselmesine bağlı olan bir hormondur. Kandaki su miktarı azaldığında verilen olaylardan hangisi meydana gelir? Arkadaşlar benim kanımda su azalmışsa suya olan isteğim artar. Suya olan isteğim arttığı için ADH salgımda ne olacak? Artacak. Hipotalamustan ADH hormonu üretimi artar, doğru.
Böbrekteki kanalların suya geçirgenliği azalır. Bilakis suya olan geçirgenliği ne olur? Artar. Atılan idrarın yoğunluğu artar. Su çekildiği için yoğunluk artar. 1 ve 3 olacak. Doku hücreleri arasında sıvının normalden fazla bulunmasına biz ödem diyoruz. Bu durumun oluşmasında hangileri neden olur? Arkadaşlar ödem kan basıncının yüksek olmasından dolayı kandaki maddelerin dokuya geçişi, dokuda madde birikiminin fazla olmasıdır. Emilemezse dokularda madde birikimi artar. Biz buna ödem diyeceğiz. Çok önemli bir özelliktir. Oldukça oldukça fazla sorulan bir soru tipidir. Bu durumun oluşmasında hangileri neden olur? Kılcal kan damarının kan basıncının artması. Bakın şunu alıyorum, bu grafiği yukarıya doğru çekiyorum. Basınç arttığı zaman kandaki maddelerin dokuya geçişi ne olur? Artar. Doku maddesi birikir. Buna ödem diyoruz. Sebep oldu mu? Oldu. Kanın ozmotik basıncının artması. Bunu yukarıya çektiğim zaman dokulardan madde emilimi artar. Ödemi engellerim. Lenf kılcallarının geçirgenliği artarsa lenf ödemi engelleyen bir sistemdir. Lenfte geçirgenlik artarsa dokulardaki maddeyi daha hızlı emer, ödemi engeller. Ama şöyle deseydi, lenf kılcal damarların geçirgenliği azalıyor, emilim azalıyor deseydi ödem olurdu. Hangisi neden oldu burada? Yalnız bir oldu. Evet, yine güzel bir soru, boşaltım sorusu. Buna göre diyor verilenlerden hangisi böbreğin kabuk kısmında bulunur? Arkadaşlar bakın pratik bir çizim. Şöyle çizdim bakın. Glomerulus kılcalları, bakın proksimal kanal, Henle kulbunun inen kolu, Henle kulbu, distal tüp ve idrar toplama kanalı. Şöyle bir çizgi çizdiğiniz zaman şuraya kabuk, şuraya öz yazıyorsunuz arkadaşlar. Hangisi böbreğin kabuk kısmında bulunuyor? Malpighi cisimciği kabukta, proksimal kanal kabukta, Henle kulbu öz bölgesinde, distal tüp kabukta, idrar toplama kanalı da nerede oldu arkadaşlar? Bakın öz kısmında. O halde 1, 2 ve 4. Gayet kolay oluyor bakın. Nefronu çiziyorsunuz. Çizdikten sonra bir çizgi çiziyorsunuz. Üst kısmına kabuk, alt kısmına öz yazıyorsunuz. Olayı çözüyorsunuz. İnce bağırsak tarafından emilen yağ monomerleri yani yağ asidi ve gliserol kalbin sağ kulakçığına gelinceye kadar hangi sırayı takip etmeli? Arkadaşlar az önce ifade ettim. Önce lenf kılcallarıyla ne yaptık? Emdik. Lenf kılcallarıyla emdikten sonra killüs borusu, killüs borusundan sonra peke sarnıcı, peke sarnıcından sonra göğüs kanalları, göğüs kanallarından sonra sol köprücük altı toplar damar, oradan kalbin sağ kulakçığına ne yapıyorsunuz? İniyorsunuz arkadaşlar. Evet, 3, 4, 1, 2, 5 şeklinde.
Evet, yine güzel bir soru. Otonom sinir sistemi arkadaşlar adrenalin salgıladığına göre hızlandırıcı sinirleri ne yapmalı? Uyarmalı. Adrenalin salgıladık. Kalbin çalışmasının hızlanabilmesi için adrenalin kalbin kulakçığında bulunan sinoatrial düğümü uyaracak. Sinoatrial düğüm uyarılmasıyla kalbin kulakçıkları kasılacak. Kan karıncıklara geçecek. Lenf dolaşımı ile ilgili hangisi yanlıştır? Dokularda biriken fazla sıvıyı dolaşıma katar. Evet, doğrudur. Böylelikle ödem olmasını engeller. Yağın monomerlerini taşır. Yağ asidi ve gliserolleri taşır. Doğrudur. Lenf düğümleri lenfosit üretir. Doğrudur. Solunum gazlarını hücrelerden uzaklaştırır diyor. Lenf sıvısı beyaz kandır arkadaşlar. Al yuvar, trombosit içermez. Dolayısıyla solunum gazı ne yapmaz? Taşımaz. Direkt can alıcı sorular arkadaşlar. Çıkabilecek can alıcı sorular bunlar. Kandaki karbondioksit konsantrasyonun artması hangilerine yol açar? Kanın karbondioksiti artınca kanın pH'i düşer. Yani kanın asitliği artar. Kanın asitliği arttığı için kalp atım sayısı artar. Doğru mu? Solunum hızı hızlanır. Kandaki akyuvar sayısı artar demiş. Kandaki akyuvar sayısı ile doğrudan alakası yoktur arkadaşlar. Kalp atım sayısı, pardon, bu kalp atımı yavaşlar demiş. Biz hızlanır diye söyledik. O zaman bu ifade yanlış. 1 ve 3 olacak. Evet, kandaki karbondioksit asitliği arttırdı, pH'i düşürdü. Kalbin hızlanmasını sağlıyor. Solunumun hızlanmasını sağlıyor. Nefes alıp vermeyi hızlandırıyor. Evet, benzer soru olduğu için bir daha tekrar açısından söylüyorum. Lenf sistemi ile ilgili hangileri doğrudur? Sistem dokular arasındaki aşırı madde birikimini önledi. Bakın hep birbirini teyit eden sorular. Sistemde atar damar ve kılcal damar bulunur. Lenfte atar damar yoktur. Çok güzel bir soru olmuş. Damarların içerisinde sıvıda al yuvar bulunur. Al yuvar yoktur. Ak yuvar vardır. Lipoprotein durumundaki yağ damlacıklarını doku hücrelerine ne yapar? İletir demiş. O halde arkadaşlar neleri iletecek? Bakın hangileri doğru demiş. Birincisi doğru. Sistemde kılcal atar damar yok. Dolayısıyla ikinci maddemiz nasıl? İkinci maddemiz yanlış. Damarların içerisinde sıvıda al yuvar bulunur demiş. Al yuvar değil, ak yuvar bulunacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Lipoprotein. Lipoprotein durumundaki yağ damlacıklarını değil, şilomikronları taşır. Şilomikronları taşır. Evet, güzel bir testti. Bunu halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi benzer nitelikte olan soruları geçeceğim. Farklı çıkabilecek olan nitelikteki sorulara bakacağız arkadaşlar.
Bir hayvanın ölümüyle toprağa karışan azot atomunun atmosferde azot gazı oluncaya kadar izlediği sıra azot döngüsü sınavda beklediğim yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Önemsiyorum, çok önemli. Organizma öldü. Öldükten sonra devreye kimler girecek? Saprofitler. Saprofitler ölü organizmayı NH3 amonyağa çevirecek. O halde önce saprofit faaliyetler artsın. Amonyaktan sonra nitrit ve nitrat oluşacak. Nitrit ve nitrattan sonra denitrifikasyonla ne yapacağız? Havaya vereceğiz. Yani 2, 2, 3, 1. Azot döngüsünden soru gelir. İnsanda boşaltım sistemi olan böbrekle ilgili hangisi böbreğin görevlerinden değildir demiş. İdrar oluşumu evet. Amonyağı üreye çevirme karaciğerin görevi arkadaşlar. Kan basıncını ayarlar evet. Eritropoietin hormonu üretir evet. Yapmadığı işlem yalnız 2'dir. Güzel. Bir çizgili kasın kasılması sırasında değişimlerden hangileri gerçekleşmez? Bakın yine beklediğim soru tiplerinden ilk videomuzda paylaştık. Kas kasılırken miyozinler sabit, aktinler hareketliydi. Değil mi? Şu şekilde. Kas kasılırken kalsiyumlar sitoplazmaya bırakılıyordu. Sitoplazmada kalsiyum artıyordu. Z çizgileri birbirine yaklaşıyordu. Z çizgilerinde daralma olur mu? Olur. Miyofibril, aktin miyozinin boyu değişmez arkadaşlar. H bandı görülmez hale gelir. I bandı kısalır. Kasın hacmi değişmez. 1, 3, 4 şeklinde ne yapacak? Hangisi gerçekleşmesi sormuş bize, pardon. 2 gerçekleşmeyecek. 1 de 5 gerçekleşmeyecek. Evet, yine seçtiğimiz sorulardan bir tanesi. İnsanda üreme uzun zamandır çıkmıyor. Erkek üreme sisteminde spermden üretilip atılıncaya kadar izlediğimiz yola bir bakalım. Seminifer tüplerinde üreteceğiz. Epididymis kanallarında, seminifer tüplerinde üreteceğiz. Epididymis kanallarında hareketlilik kazanacak. Vas deferansla depolanacak. Üretra ile ne yapılacak? Atılacak. Erkek üreme sisteminde boşaltımla üreme üretradan atılıyor. Dişi üreme sisteminde üretradan sadece boşaltım ürünleri atılıyor. Bu önemli bir fark, bilinmesi gerekiyor. Evet, kalbin hızlanması ve kalbin yavaşlamasını sağlayan faktörler. Parasempatik sinirlerin uyarması kalbi yavaşlatır. Kandaki karbondioksit kalbi hızlandırır. Vücut sıcaklığı artması kalbi hızlandırır. Asetilkolin kalbi ne yapar? Yavaşlatır. Kalbi hızlandıran faktörler 2 ve 3, yavaşlatanlar 1 ve 4.
Geçiyorum arkadaşlar. Sizin için özellikle seçtiğim, çözdüğüm soru tiplerinin dışındaki sorulardan seçmeye çalışıyorum. Farklı canlı türlerinden aynı uzunlukta farklı proteinlerin sentezlenebilmesi için hangileri kesinlikle aynıdır demiş. DNA'daki toplam nükleot sayısı bilemeyiz. Kurulan peptit bağ sayısı farklı proteinlerin sentezlenebilmesi için hangileri kesinlikle aynıdır demiş. Şey diyemeyiz. Kullanılan aminoasit çeşit sayısı, açığa çıkan su sayısı. Soruyu bir daha okuyalım, anlamadık soruyu. Farklı canlı türlerinde aynı uzunlukta, yani proteinlerin büyüklükleri aynı. Büyüklükler aynı mı? Büyüklükler aynıysa kurulan peptit bağ sayısı haliyle aynı olacak ve açığa çıkan su miktarı aynı olacak. Ama proteinlerin niceliği, özelliği farklı olacak. Güzel bir soru. Büyüklükleri aynıysa kullanılan amino asit sayısı, peptit bağ sayısı, su sayısı eşit olur. Yine değişik bir soru tipi. İnsan embriyosundan yetişkin bir birey oluşuncaya kadar sistemlerin işlevsel hale gelme sırası. Arkadaşlar önce dolaşım, sonra solunum, sonra sindirim, en son üreme. Sıralama bu şekilde olacak. Canlılık, kalbin çalışması, ardından solunum gazlarının taşınması, en son sindirim ürünlerinin parçalanabilmesi ve en son üreme. Yani ne oldu? 1, 2, 3 oldu. Evet. Canlılarda solunum organlarında hangileri ortaktır demiş. Bütün canlılarda arkadaşlar bakın. Balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli. Omurgalıların solunum organları için. Solunum yüzeyleri nemlidir. Evet. Gaz alışverişi her zaman difüzyonlu olur. Evet. Solunum yüzeyi geniştir. Evet. Bakın tehlikeli. Solunum organları kılcal kan damarıyla kuşatılmıştır derse, bakın çok önemli bir ayrıntı. Eklem bacaklı böcekler bu işi bozuyor. Eklem bacaklı böceklerde kılcal kan damarı yok. Eklem bacaklı böceklerde taşıyıcı pigment yok. Arkadaşlar buraya bir yıldız daha atıyorum. Sınavdan sonra inşallah gelirse videonun şu dakikasında bunu söylemiştim diye sizlerle paylaşacağım. Çok önemsiyorum. Gelebilir arkadaşlar. Evet. Şimdi geldim. Yukarıda verilen evet tek yıllık koleoptil bitkisinde hangisinde yönelme gözlenmez diye sormuş. Bakın tepe kısmı yok. Yönelme olmayacak. Buradan mika, buradan da ışık. Vektör gibi düşünün. Işık bu tarafa, mika bu tarafa. Dolayısıyla doğrusal, yani yönelme olmayacak. Karanlık da olsa tepe kısmı şöyle kaydırıldığı için yönelme olacak. Işık verilmiş agar yönelme olacak. O halde yönelme olmayacak olanlar kim? Hangisinde yönelme gözlenmez demiş. 1 ve 2'de yönelme olmayacak.
Evet arkadaşlar, mikoriza ile ilgili. Arkadaşlar mikoriza bitkinin köküyle, bitki köküyle mantar arasında kurulan bir birlikteliktir. Birbirleri için yaratılmışlardır bunlar. İki tarafta mutlu olduğu için bu birlikteliğe biz mutualizm diyeceğiz. Bitki kökleriyle mantarlar arasında mutual bir ilişkidir. Doğru. Tüm mantar türleriyle bitki türleri arasında kurulur. Hayır. Enzim sübstrat gibidir. Mantarla bitki türleri birbirine özgüdür. Su ve minerallerin emilim daha fazla yapılmasını sağlar. Evet, mantarların miselyumlarıyla topraktan su ve mineral emilimi ne olur? Artmış olur. Bitki de buna organik besin verir. O halde mutualist bir ilişkidir. Doğru. Proteinlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Proteinler bazı hormonların yapısına katılır. Mesela STH protein yapılı bir hormondur. DNA molekülün genetik şifresine göre sentezlenir. Doğru. Hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılır ama ikinci sırada değil, üçüncü sırada kullanılır. O halde 1 ve 2. Enerji de üçüncü sırada. Yapıya katılmada arkadaşlar birinci sırada. Evet, oldukça bir güzel bir testimizde genel bir tekrar yapmış olduk. Şimdi yine buradan seçtiğimiz sorular var arkadaşlar. Yine çok güzel sorular. Bunları da çok önemsediğim soru tipleri var burada. Ama bunu biraz kenarda bekletelim. Bir TYT sorularına bakalım arkadaşlar. Çıkabilecek TYT sorularına bakın şimdi. Fotosentetik bakteride organellerinden hangileri bulunur? Bakın öğrenciler burada hemen gaza geliyorlar. Fotosentezi gördü ya, hemen kloroplast alıyor. Cancağızım bakın bakteri diyor. Bakteri olduğuna göre bu hücre prokaryot. O halde zarlı organelleri ne yapıyorum? Hemen siliyorum ve sadece ribozomu. Organel olmamasına karşın olsaydı klorofil pigmentini alırdı. Çok güzel. Bakterilerde endospor oluşumu ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar endospor bir üreme şekli değildir. Bir korunma şeklidir. Dolayısıyla endospor olumsuz koşullarda oluşur bakteri korumak için. Bazal metabolizma oluşabilmesi için su miktarını azaltır. Bakteride üremeyi sağlar, eşeyli üremeyi sağlar demiş. Hayır, 1 ve 2 korunma yöntemidir. %15'in altına düşerek enzimatik reaksiyonları azaltır. Bakterilerde görülen özelliklerden hangisi onların ototrof olduğunu kanıtlar? Çok güzel bir soru. Ototrof demek sevgili kardeşim, inorganikten organik yaptığını söylüyor. Polisakkarit yapılı kapsüle sahip olma. Hayır. Endospor oluşturma kötü koşullar için bu. Ribozomda protein sentezi herkes yapıyor. Besinleri oksijenle parçalayıp ATP üretme. Oksijenli solunum ben de yapıyorum. İnorganik maddeden organik madde yapıyorsa onun ototrof olduğunu ne yapar? Kanıtlar. Güzel bir soru.
Yukarıda verilen özelliklere sahip olan bir canlı grubu hangisidir demiş. Bakın hücre çeperi var mı? Var. İletim demeti yok. Antibiyotik üretiminde kullanılabiliyormuş. Sporla çoğalıyormuş. Glikojen depoluyormuş. Aa, glikojen depoluyor. Hayvan olabilir. Ama sporla çoğalıyor. Hayvan olamaz. O halde bu fungi yani mantarlar alemidir. Bitkiler aleminde yer alan canlılarda özelliklerinin hangileri ortaktır? Arkadaşlar bakın sınıflandırma testi bu. Sınıflandırmayı çok önemsiyoruz. Sizler de gözlemlemişsinizdir. Artık sınavın son haftasına girdik. ÖSYM amcamız sınıflandırmadan mutlaka soru soruyor. Ben öğrencilerime özellikle söylüyorum. Geçen sene bitki yoktu. Bu sene bitkiden soru muhakkak gelecek. Ve sınıflandırma açısından bitkiler önemli. Bitki sorularını daha dikkatli dinlemeye çalışalım. Bitkiler aleminde yer alan canlılardan hangisi ortaktır? Tohum etrafında meyve bulundurma. Tüm bitkilerde meyve yok. Odun ve soymuk boruya sahip olma. Arkadaşlar bu iletim demetidir. İletim demetidir. Tohumsuz bitkilerden damarsız olanlarda iletim demeti yok. Ama tüm bitkilerde inorganik maddeden organik madde sentezleme ototroftur. Doğru. Metagenezde üreme bu tohumsuz bitkiler için geçerlidir. Evet, yine güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi kemoototrof ve fotoototrof bakteriler için ortaktır? Işık enerjisini kullanma fotosentetik olanlar. İnorganik madde oksitleme kemosentetik olanlar. Klorofil bulundurma fotosentetik olanlar. Kimyasal enerjiden ATP sentezleme kemosentetik olanlar. Ama inorganikten organik olanlar ototrof. Zaten fotoototrof, kemoototrof, ototrof demektir. Aldım. Evet, yine beklediğimiz bir soru tipi. Bir ekosistemde tür çeşitliliği nelerden etkilenir? İklim koşulları idealse tür çeşitliliği fazladır. Özellikle ekvatoral bölgede tropikal iklim çok geliyor arkadaşlar. Tür çeşitliliği fazla olan iklimdir. Türler arası rekabet tür çeşitliliğini etkiler. Doğal kaynakların sürekliliği etkiler. Mutasyonlar olumsuz yönde etkiler. Olumlu da dememiş. Etkileri sormuş. Dolayısıyla alacak mıyım? Evet, alacağım. Beklediğim bir soru tipi çok çok önemli. Tüm omurgalı canlılarda hangileri ortaktır denildiğinde arkadaşlar omurgalı demek balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli. Arkadaşlar buna da yıldız atıyorum. Sınavda inşallah kulağımı çınlatırsınız. Murat Hoca demişti dersiniz. Tüm omurgalılarda böbrek var mı? Evet var. Tüm omurgalılarda akciğer solunumu balıklar bozuyor. Tüm omurgalılarda kapalı kan dolaşımı? Evet var. Holozoik besleme hayvanlar alemin tamamında. Sırt bölgesinde sinir şeridi bulunması omurgaların tamamında. O halde 1, 3, 4, 5.
Güzel bir soruydu arkadaşlar. Yukarıdaki verilen özelliklerden hangileri bitkilerin sınıflandırılmasında kullanılmaz? Yine arkadaşlar yıldız atıyorum. Kulağımı çınlatacak olduğunuz bir soru. Arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşlarımız mutlaka sınava girecek olan diğer arkadaşlarımıza şiddetle önersin. Gerçekten çok verimli bir soru çözümü bu. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Bitkilerin sınıflandırılması kullanılmaz demiş. İletim demetim varlığı, damarlı damarsız kullandım. Çiçek bulundurma, tohumlu tohumsuz kullandım. Tohumdaki çenek sayısı tek çenekli çift çenekli kullandım. Ama beslenme şekli tümü ototrof olduğuna göre bitkileri sınıflandırırken bu yöntemi ne yapmadım? Kullanmadım. Harika bir soru. Şöyle arada bir kameraya çarpıyorum, sallanıyor. Sizlerden gelen tavsiyelerden bir hocam ekran çok sallanıyor diye bazen söylüyorsunuz. Gayri ihtiyar oluyor arkadaşlar. Özür diliyoruz.